Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Covid-19 sebebiyle sokağa çıkma yasağı dolayısıyla birkaç videomuzu elektronik olarak sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bugün Vestel CD500 Dual A+ sandık tipi derin dondurucu özelliklerini size, teknik bilgilerini anlatmaya çalışacağız. Vestel'in yeni ürünüdür. 500 litre derin dondurucu. Normalde Vestel'in en büyük sandık tipi derin dondurucusu 400 litreydi. Bu derin dondurucu yeni çıkmış bir model. Ürünün dış görünüşüne bakacak olursak Vestel'in standart derin dondurucusu görünümüne sahip. Bir adet kilidi bulunmakta. Termostat ayarları bulunmakta. Bir adet ışıklandırma bulunmakta. Gördüğünüz şu 3 farklı tuş seçeneği de hızlı dondurma modunu, motor gücünü, kırmızı düğmede herhangi bir motorda veya başka bir aksamında sıkıntı olduğu zaman bu kırmızı ışık yandığında bir sorun olduğunu anlamamız için koyulmuş. Şuradaki termostatta da ısı ayarını ayarlayabiliriz. Bu ürün dual olduğu için, yani hem soğutucu hem dondurucu özelliğinde olduğu için termostatı sol tarafa doğru çevirirsek dondurucu fonksiyonu aktif olacaktır. Sağ tarafa çevirirsek soğutucu kısmı aktif olacaktır. Ürünümüzün teknik özelliklerine bakacak olursak brüt hacim olarak 461 litre olduğunu görüyoruz. Ürünümüz sandık tipi. İçinde 3 tane sepet çıktığını söyleyebiliriz. Dual özelliği tekrar edecek olursak hem soğutucu hem dondurucu özelliği bulunmaktadır. Net hacmi ise 458 litredir. Soğutma tipinin dual olduğunu. 24 saatte ortalama 21 kilogramı dondurma kapasitesinin olduğunu da belirtmişler. Vestel'deki sandık tipi derin dondurucular tek renk olarak beyaz olarak çıkmaktadır. Ürünün boyutlarına bakacak olursak 88,5 santim yükseklik, 155,5 santim genişlik, 72 santimde derinliği bulunmaktadır. Ürünümüz A+ sınıfıdır. Enerji tüketimi 24 saatte ortalama 0,95 kW olduğunu belirtmişler. Teknolojik özelliklerine bakacak olursak enerji lambasının olduğunu söylemiştik. Herhangi bir elektrik kesintisinde -18'den -9 dereceye çıkma süresi 26 saat. Bunu şöyle belirtecek olursak, yani 26 saat bir elektrik kesintisi olursa 26 saate kadar ürünün içindeki ürünler bozulmuyor.
muhafaza edebiliyor. Kapak lambası olduğunu söylemiştik, bir adet 15 volt ayarlı. Kademeli termostat düğmesinin olduğunu, kontrol panelinin olduğunu, sıcaklık uyarı lambasının, hızlı dondurma düğmesinin ve çocuk kilidinin bulunduğunu söylemiştik. Ürünümüz Vestel'in yeni modeli olduğunu, 500 litre yani sandık tipinin Vestel kategorisinde en büyük ürünüdür. Ürünü yakında canlı olarak sizlere YouTube kanalımızda paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.